Şevval Hanım, öğrenci arkadaşlarımıza ve konuklarımıza bir şey söylemek ister misiniz? Evet, sizi dinlemek istiyorlar.
Söyleyeyim mi? <laughs> Bir dakika, elimde bununla söyleyemiyorum. İki dakika alın. <laughs> Çok uzak koymayın ha. <laughs> Şarkı mı söyleyeyim? Evet. Ne söyleyeyim? Ha? Divane Aşık mı? Koyverdim mi? Koyverdim. Beraber söyleyeceğimiz bir şey olsun. Bana da bak, mikrofonu aldım bırakmıyorum. <laughs> Hmm, peki hadi. Bir, iki, üç. <laughs> Koyverdin gittin beni, oy koyverdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Hani ben de söyleyecektiniz? Peki, peki bu kadar da olur. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babanı, babanı endirdim. Endirdim kaşlarını, endirdim kaşlarını, babanı, babanı endirdim. Tamam, bu kadar yeter. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman hayatta cesaretli sorular sormayı hiçbir zaman bırakmayın. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.